Ayna var mı? Ayna yok. Ne zaman gelir? Belli değil. Konumuza şöyle bir gece karanlıkta başlayalım istedim. Videonun konusu Çinli motor alınır mı, alınmaz mı? Direkt olarak alınır ve alınmaz demeyeceğim. Şu marka bu marka alınır da demeyeceğim. Sadece motorlarla alakalı bazı bilgiler vereceğim. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle bütçesi kısıtlı olup da yeni motor ve sıfır motor almak isteyenleri ilgilendiren bir konu aslında bu. Evet. Şimdi şöyle bir durum var. Hepimiz yeni motor, sıfır motor almak isteriz. Kilometresini, o ilk bir kilometreyi kendimiz görmek isteriz. Fakat hangi motorda göreceğiz bunu? Şimdi şöyle bir durum var. Öncelikle eğer ki bir motor almaya karar verdiyseniz sıfır kilometre yeni bayiden çıkarılmış bir Çinli mi almamız gerekiyor? Yoksa aynı fiyatta kafa kafaya hemen hemen otuz bin kilometrede ama kırk bin kilometrede bir motor mu almamız iyi olur? Japon vesaire. Şimdi burada belirli kriterler var. Bunlara sizin karar vermeniz gerekiyor. Ben kendi tecrübelerimden vesaire anlatacağım yaşanan durumları. Bir fikir niteliğinde olacak bu video sizler için. Şimdi şöyle bir şey var. Bazı Çinli motorlarda parça sıkıntısı var. Ve bu parça sıkıntısı büyük. Siparişi verdim, bir hafta sonra parça geldi gibi bir durum değil. Aylarca parça bekleyeceğiniz durumlar olabilir. Yaşadım. Şimdi siz diyelim ki zar zor bir parayı denkleştirdiniz. Örnek veriyorum. Bu para yüz bin lira olsun. Şimdi yüz bin lirayı zar zor denkleştirdiniz. Kredi çektiniz vesaire falan filan. E şimdi siz bu parayı zor denkleştirmişken Çinli bir motor aldığınızda eğer ki bir parçasında sıkıntı çıkarsa bu motor bayide birkaç ay yatacaksa bu şekilde bir motor almanın hiçbir şekilde bir mantığı yok. Öyle değil mi? Zaten zar zor almışsın motoru. Bir üzerine motorun zaten parçası yok, bir sıkıntı vesaire, bayi uzun süre bekliyor falan filan.
Öncelikle Çinli motorda alacaksak bunun araştırmasını çok iyi yapmamız gerekiyor. Mesela benim ilk motorum R K S yüz yirmi beş R'dı. Şimdi motordan memnun muydum? Herhangi bir sıkıntı yaşadım mı? Ben herhangi bir sıkıntı yaşamadığım için o konuda memnunum fakat. Şimdi benim şu gaz kolu takılı kalıyordu. Herhangi bir büyük bir problem değil. Parça değişmesi gerekiyor ve garantiyle parçayı ücretsiz bir şekilde karşılıyor. Bu çok güzel bir şey. Güzel bir şey ama sadece şu gaz kolunu ben bir buçuk ay bekledim. Bir buçuk ay boyunca ben elim debriyajla gezdim. Çünkü sürekli olarak motor kendi kendine kesiciye giriyordu. Vites, vites diyorum. Benzin göstergem bozuldu. Ve onun parçası üç ay önce, dört ay önce sipariş verdik. Ve dört ay boyunca ben parça bekledim. Bak motoru sattım. Motoru satalı iki ay oluyor. Yani toplamda altı ay civarı bir süre geçti ve hala bayi beni aramadı. Yani altı ay olmuş hala parça yok. Şimdi bu tür durumlarla karşılaşmamak için alacağınız Çinli motorun parça sıkıntısı var mı yok mu? Bunları çok iyi araştırmanız ve bilmeniz gerekiyor. Ben şimdi bir motorda hangi kronikler sık yaşanıyor? Bunları bir listeleyin. O kronikler hızlı bir şekilde çözülebiliyor mu? Bunlara bakın. Eğer zar zor denkleştirerek aldığınız bir motoru zar zor parça sıkıntısıyla kullanıyorsanız hiçbir anlamı yok. Mesela örnek vereceğim. Ben o motoru aldığım zaman N S yüz yirmi beş almak istiyordum. Fakat o gün motora zam geldiği için N S yüz yirmi beşi almamıştım. Keşke diyorum mesela bir beş bin lira daha fazla kredi çekseymişim, N S yüz yirmi beşi alsaymışım. Çünkü yani Bajaj grubunun parça sıkıntısı diye bir şey yok. Yani ileride bir market var, oraya girsem orada neredeyse parçasını bulacağım. O derece bir parça rahatlığı var. Aynı şekilde bu motoru aldım. Birçok internet sitesinde çok hızlı bir şekilde parçasına ulaşabiliyoruz. Önemli olan şeyler bunlar. Altın elbiseli adam ne güzel söylemişti. Barkın bu beni öldürecek. Barkın Bayoğlu da gelse kullandığınız motordan memnunsanız Tınlamayın abi gibisinden bir sözü vardı. Çok haklı. Ama şimdi siz zaten zar zor bir motor almışsınız. Motor size tamirci yapacaksa o motoru almayın. Gidin yirmi bin otuz bin kilometrede, belki kırk bin de olabilir veya temiz kullanılmışsa bir Japon alın. En azından belirli bir süre kendinizi maddi açıdan rahatlatasıya kadar bir problem yaşamazsınız. Evet, Çinliler çok güzel motorlar üretmeye başladılar. Ama adamlar motoru üretiyorlar. Bir hafta sonra aa, biz böyle bir motor mu üretmiştik diyorlar. Onlar bile ürettiği motoru hatırlamıyorlar. Yani durumlar belli zaten, şartlar belli. Evet, sırf güzel duruyor diye bu riskleri almaya değmez. Siz zaten hani motor aldığınızda illa bir top speed denemesi yapacaksınız, bir şey yapacaksınız, uzun yola çıkacaksınız. Ya düşünsene, sen motor almışsın, motorun parçası yok, uzun yola çıktığında motor sana bir sıkıntı çıkarsa ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamazsın. O yüzden bu tür şeylerin araştırması çok iyi yapılmalı. Çinli motor alır mıyım? Kendim için de söyleyeyim. Eğer ki ben yaşadığım herhangi büyük bir problemde bile parçasını, sıkıntısını birkaç hafta içerisinde giderebiliyorsam, evet ben Çinli motor alabilirim. Ama sırf işte bu motor güzel gidiyor, bunun şu güzel diye bir motor alınmaz. Hayır, sizin şöyle bir derdiniz yoktur. Maddi açıdan ya ben buna yüz bin lira veririm ama çıkaracak herhangi bir sıkıntı da umurumda olmaz. Satar geçerim, ikinci motor alırım. Yani herhangi çıkaracağı sürekli problemler sizi yormazsa, atıyorum işte debriyaj teli kopması, şanzımanında problem, ya çıkarsın ya ne olacak, ben bunları karşılarım rahat bir şekilde diyebiliyorsanız ve bunlara rağmen Çinli motoru tercih ediyorsanız, problem çıkaran bir motoru, evet yani bu sizin keyfiniz olur artık. Mesela bir tane cross motoru var. Yani sahibini tamirci yapan bir motor. Ve siz bu motordan memnunsanız, yaşamış olduğunuz sıkıntılar sizi yormuyorsa, evet o motor alınabilir. Beni yormuyorsa ben de alabilirim. Fakat insanların, yani herkesin düşüncesi bir değil. Maddi durumu bir değil. Şimdi Çinli motorları kötülemek değil amacım. Veya Japonları yükseltmek değil.
Eğer parça sıkıntısı yoksa, herhangi bir problem yoksa, o motor benim tamirci yapmayacaksa ben Çinli motoru da Japon yerine tercih edebilirim. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Hepimiz motor alalım, sürelim, bunun keyfini çıkaralım. Ama yani mevcut durumunda farkında olalım. Ya Çinli motorları şeytan belleyenler var. Çin'den uzak dur. E kardeşim, Çinli'den uzak dur da. E bir sor bakalım ya, tamam ben sana Çin'den uzak dur diyorum da sen Japon alabilecek misin sıfır? E şimdi bir M T yirmi beş parasını bundan iki tane alıyorsun. E şimdi durum böyle olunca e durumu yetmeyen kişiler ne yapsın? Ben de isterim R altı R yedi kullanmak. Ben de isterim Ducati'mle yani üniversiteye gidip gelmek. Olmuyor. Ama işte mevcut şartlar gereği bunların farkına varılması gerekiyor ve ona göre davranılması gerekiyor. Yani yeni motor alacaksanız ve ilk motorunuzsa bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü siz motoru, örnek veriyorum, ailenize aldırıyorsunuzdur. E işte motoru övmüşsünüzdür, Çinli motoru. İşte bu motor böyle güzel, şöyle güzel, böyle işte sorunsuz falan filan. Sen motoru alırsın, iki hafta sonra pat bir kronik çıkar. E bu sefer ailen de sana der. E hani bu motor problem sizde? E bunu zar zor aldık, bunun masraflarını nasıl karşılayacağız? E bakım masrafları olmuş zaten, hani uçmuş gitmiş. Motor taksi öder gibi bakım ödüyorsunuz. E bir de motoru sık kilometre de yapıyorsanız bunlar insana yani bir süre sonra yük olarak gelmeye başlayacak, keyiften çıkarak. O yüzden özellikle aileniz sizlere bir motor alacaksa ve motoru siz seçecekseniz bu kriterlere dikkat etmeniz gerekiyor. Maddi sıkıntı içerisindeyseniz.
İnsanları çok takmayın. Herkes size der Japon'dan şaşma, şundan şaşma. E şaşma da benim gücüm mü yetiyor kardeşim? Hani o yüzden bu kriterleri dikkate alarak motorunuzu tercih ederseniz sizin için daha sağlıklı olur. Çünkü belki aldığınız motordan hani bir ayda soğumak istemezsiniz. Dışarı çıkarken ulan ya buna biniyoruz demek istemezsiniz. Eğer bir motor heyecanınız varsa, bu problemlerle sık sık karşılaşırsanız aldığınız bir motorda sizi motordan çok çabuk soğutur. O yüzden yani motor hevesinizin de kaçmaması için başta saydığım kriterlere dikkat edin. Parça sıkıntısı olmaması gerekiyor. Parçasının kolay bulunabilir olması gerekiyor. Bloğunun, şanzımanının sağlam olması gerekiyor. Tabii bir Japon'la kıyaslayın demiyorum. Ama en azından hani <coughs> on bin kilometre ne çıkaracak? Daha hani motorlar yeni çıkmış, on bin kilometrede ne çıkacağını bilmiyor kimse. E şimdi bu motoru almak ne kadar mantıklı soruyorum. O yüzden sizler bunlara dikkat ederseniz sizin için daha iyi olur. Bayi motoru getiriyor. Bayiye soruyorsun parça var mı diyorsun. Yok. Ya çok basit bak. Hani bir arkadaşım kaza yaptı ve motoru dört ayda beş ayda toparlayabildiler. Çünkü parçası yok. Ben motordan düştüm. Bir önceki motorumdan. Ayna, yani şurası kırıldı, plastik olan kısmı. Ayna var mı? Ayna yok. Ne zaman gelir? Belli değil. dört ayda olabilir, beş ayda olabilir. Bazı motorların aynası bile yok. Tercihinizi iyi yapın. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da yaparsanız sevinirim. Eksik unuttuğum şeyler varsa bunları söylerseniz insanların bilgilenmesi için çok daha iyi olur. Bir sonraki videoda görüşürüz.